Herkese selamlar, herkese merhabalar. Deniz Podyum ailesi olarak kucak dolusu sevgiler, saygılar diliyorum. Uzun zamandan beri story paylaşamıyorum. Biliyorsunuz size haber, çoğu insanın haberi yok. Ben 26'sında hastaneye kaldırıldım ve bana ben kalp krizi geçiriyorum zannettim. Meğerse benimki şeymiş, safra kesemde çamurlaşma ve taş varmış. Acilen, Allah razı olsun, çok teşekkür ederim. Medikana Hastanesi'ne hemen teşhis koydular. Hemen acil ameliyata aldılar ama değerlerim çok yüksek çıktığı için ben bir hafta hastanede kaldım. Bir haftanın sonunda da değerlerim normale döndüğü için beni hemen ameliyata aldılar. Uzun bir süreçti. Bana herkes dedi ki aman safra kesesi ameliyatı 3 saatte ameliyat oluyorsun. İşte 1 saat ameliyat sürüyor. 2-3 saat sonra ayılıyorsun. 5-6 saat sonra işe başlıyor. Hiç öyle olmadı. Ben çok çektim. Felaket canım acıdı. Buradan bu ameliyatı geçirmiş olan insanlar çok iyi bilir. Ben çok acı çektim. Çok canım yandı. Nefes problemi yaşadım. Çok fazla nefes problemi yaşadım. Nefes almada çok zorlandım. Normal yatamadım. Tabii ki siparişlerim oldu. Elimden geldiği kadar siparişlere yetişmeye çalıştım. Ama ben gerçekten bu ameliyat hiç kolay bir ameliyat değil. Zaten benim değerlerim çok yüksek olmasının sebebi ya da düşük olmasının sebebi vücudum kanıma karışmış artık böyle bu hastalık. O yüzden yavaş yavaş toparlanıyorum. 1,5 aydan beri zaten doğru düzgün yemek yemiyorum. Her şey haşlama. Haşlama yiyorum. Zaten ekmek yemiyorum. O yüzden dal gibi oldum. <laughs> Çok zayıf. Çok zayıfladım. Ama hem hastanede hem de evinde hasta olan bütün herkese, bütün hastalarımıza Allah'tan şifalar diliyorum. Elimden geldiği kadar size storyler paylaşacağım. Ama işte zamanım olmuyor. Yeni adaptasyon, işte yeni, daha spor bile yapamıyorum. Yürüyüşler bile yasak, doğru düzgün yürüyemiyorum bile. Size buradan kucak dolusu sevgiler, saygılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah bu 1 Temmuz'da artık yasaklar tamamıyla kalkıyor. 1 Temmuz'dan itibaren Allah'ın izniyle inşallah işimizin başımızda olacağız. İşimin başında olacağım. Konuşamadım artık. Uzun zamandan beri konuşmuyor, konuşmuyor. Ama beni YouTube kanalımdan, Instagram'dan, TikTok'tan her tarafta küçük harflerle Deniz Podyum. Söylediğim gibi Deniz Podyum yazıp beni oralardan takip edersiniz. Bütün takipçilerime, akrabalarıma, sevenlerime kucak dolusu sevgiler, saygılar. Sağlıklı ömürler diliyorum hepimize. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.